Selamünaleyküm. 1 Mart 627 yılında başlayıp 24 Mart 627'ye kadar devam eden sevgili Peygamberimizin şerefli şehri mübarek Medine-i Münevvere'nin Mekkeli müşriklerin başını çekmiş olduğu 10 bini aşkın orduyla ablukaya tutardığı Ahzab Savaşı'ndayız. Oradaki yaşanmış olan haleti ruhiyeyi içselleştirerek şimdi telaffuzunu arz edeceğim duaya odaklanın ki güncel hayatta, hayatımızda benzerini hissederek telaffuz edebilelim. Allah Resulü Aleyhisselam'a 33. sure olan Ahzab suresi bazen bu savaşın içinde, bazen sonrasında inmiş ama anlattığı mesaj bu savaştaki yaşananların üzerindeki derslerin ekseninde gerçekleşmiş. Ahzab suresi 33. surenin 9. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki: Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû zkurû ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki her türlü nimetini hatırlayın. İz câetkum cunudun feerselnâ aleyhim rîhâ. Hani düşman orduları sizi kuşatmıştı. Sizi savunmasız bir halde yakalamışlardı. Hırsla ve hınçla üzerinize saldırıyorlardı da üzerlerine kahredici bir fırtına göndermiştik ve وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا ve sizin göremediğiniz, idrak edemediğiniz, hesaplarınızda olmayan başka ordular da gönderdik melekut ordusundan. وَكَانَ اللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. Muhakkak ki Allah, işte siz görmezsiniz, siz bilmezsiniz ama muhakkak ki Allah yaptığınız her şeyi görmektedir. Hemen 10. ayete devam edelim. İz câ'ûkum min fevkikum ve min esfele minkum. Hani o vakit Mekkeli müşriklerle 10 bin aşkın ordu Medine'yi kuşattıkları zaman size hem üst kısmınızdan gelmişlerdi. وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ. Hem de üstünüzden gelmişlerdi. Üst ve alttan sizi kuşattıklarında korkudan, onların hücuma geçmişlerindeki oluşturulan korkudan gözleriniz kaymıştı. وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ. Korkudan gözler yerinden kaymış. Ve belagatil kulubul hanacir. Ve korkudan yürekler ağza gelmişti. Ayet o anı canlandırıyor şu an. O anın içindeyiz ve o anı canlandırıyoruz yüreğimizde.
وَتَظُنُّونَ بِاللّٰهِ الظُّنُونَ. Ve o anda Allah hakkında çeşitli zanlara kapılmıştınız. Ne oluyor, ne olacak, ne olmakta? Hemen peşindeki 11. ayette هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. İşte o ortamda müminler bir sınanmaya, imtihana tabi tutulmuşlardı ve adam akıllı sarsılmışlardı. Maddi manevi sarsılmışlardı bu imtihanın karşısında. Tefsirinin 12. cildinde sayfa 190'larda Ebu Said radıyallahu anh bu esnada peygamberimize geldiğini anlatıyor. Hani yürekler ağza geldiğini diyor, henacir. Kalplerin henacir olduğu, yani yüreklerin ağza geldiği an Resulullah'ın yanına gelmişler. Hendek Savaşı'nın yapıldığı o yerde. Ve demişler ki, ya Resulallah, korkudan yürekler ağzımıza geldi. Bizim söyleyeceğimiz bir şey yok mu? Bunun üzerine Peygamberimiz şunu söylemiş. İşte bakın niye böyle geniş aldım. Böylece o ruh halini yüreğinizde hissederek dua sözcüklerini aktarabilirsiniz. Öyle bir darlık, öyle bir sıkıntı, öyle bir bunalım ortamında ellerinizi açın. Peygamberimizin öğrettiği duayı hatırlayın. Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Şöyle deyin. Allahümmestur avratina. Allah'ım ayıplarımızı, kusurlarımızı ört. Ve amin rev'atina. Ve ya Rabbi bizi korkularımızdan emin eyle. Allahümmestur avratina ve amin rev'atina. Bunu Mekke Medine'deki hutbe dualarında da duyarsınız. Ramazan'daki vitir dualarında da duyarsınız. Tavaf vesaideki dualarında kulağınıza denk gelir. Nefsimiz için, kendimiz için, ülkemiz için, bütün masum beldeler için bir daha. Medine'de Hendek Savaş alanında Resulullah'a geldik. Ya Resulallah, düşmanlar üstümüzden altımızdan geliyor. Korkudan gözlerimiz yerinden kaydı ve yüreğimiz yerinden hopluyor. Ağza geldi. Ne söyleyelim? İşte şunu söyleyin. Allahümmestur avratina ve amin rev'atina. Rabbim de bizleri hendeklerimizden kurtarsın, zaferler ihsan eylesin.